Al.
Sadece su mu? Bir şeyler yemem lazım.
Acıktın mı? Ya. Ufaklıkım acıktı.
Kaç saat oldu? Hiçbir şey yemedim. Kıyamazdın sen bana. Eskiden. Çok eskiden. Hiç kıyamazdın.
Tekmeliyor mu çok?
Hayır. Sakin.
Zeyno. Efe. Tekmelerdi hep. Bu sakin mi?
<laughs> Yani.
Demek sorun bendeymiş.
Ali. Ali korkutma beni. Yeter.
Korku. Sen de benden korkuyorsun.
Şu halimize bak. Ne bekliyorsun?
İyi.
Ali dönelim ne olur. Bak herkesi korkutuyorsun böyle. Ha? Ne olur Ali. Yapma böyle.
Korku iyi. Korku güzel. Korku. Azıcık aç bekle, ölmezsin. Ben gidiyorum. Bir müddet yalnızsın. Sessiz sessiz otur. Yiyecek bir şeyler alıp döneceğim.
Ben de gelsem seninle.
Olmaz.
Ayağa kalkmam lazım. Her tarafım ağrıyor.
Delirtme insanı. Konuşsana benimle. Niye kaçırdın beni? Ne yapacaksın? Söylesene. Zevk mi alıyorsun bu halimden? Acı çekmem hoşuna mı gidiyor? Nasıl bir insana dönüştün sen Ali?
Neye dönüştüğümü yakında göreceksin. Aç ağzını.
Ne bu, ne yapacaksın?
Aç ağzını. Sabret. Ben çok bekledim. Biraz da sen bekle.